Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scratch üç nokta sıfırdan güzel bir video ile karşınızda olacağız. Ee, Scratch kartlarından devam etmiyoruz. Kendi yaptığım e, listeden devam edeceğiz. Listenin ilk e, adı nedir? İlk videosu neymiş? Hemen bakalım. Neymiş? İkiz oluşturmaymış. E o zaman biz de Scratch'imize geçelim. E, bunu sileceğim. Minik bir karakter alalım. Şimdi size küçük bir şey göstereceğim. Zaten bunu anladığınız zaman her türlü anlayacaksınızdır. Ee, ne yapalım? Butonu alalım. Bunun biraz boyutunu küçültelim. elli yapalım. Çok biraz oldu ama. <laughs> Neyse. Şimdi olaylara geliyoruz. Bayrağa tıklandığında on defa tekrarla. Kod kontrolle geliyoruz. Kontrolde ikiz olarak başlatıldığında kendi ikisi falan bunlardan ikizini yarat. Şimdi on defa tekrarlanmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani ne oldu? Klonladı bu kendini. İkiz oluşturmak, klonlamak demektir. Bu ikizi sil dersek, dur. İkiz olarak başlatıldığımda bu ikizi sil. Bak, sildi. Bu ikiz olarak başlatıldığımda var ya, yani şey gibi, bloklarım gibi. Bloklarımda bir blok yazıyoruz ya. Yani bir blok oluşturuyoruz. Sonra bir yere koyuyoruz. Sonra başka bir yerde o blok bizim başlatma, başlatmamız için, yani siz anladınız beni. <laughs> Çok uzatmayayım. Yani ikiz oluşturmak, klonlamak demek. Yani bu kadardı. Kodla kalın, sağlıcakla kalın. Ha şunu da unutmayın. Abone olun, like atın. Bir de yorum yazarsanız çok makbule geçer. Görüşmek üzere.